Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, yeni başlayanlar için Arapça 5. kitap, 5. kısım, 29. ünitedeyiz. 29. ünitenin devamını çalışıyoruz. Alıştırmalar vardı. El Arabiyyetu Linnâşi'in kitabının 5. cildi. Alıştırmalardan ise tabir, tabire geldik. Tabir alıştırmaları. Ekmelil ibaratil atiye bi uslubik. Kendi üslubunla şu verilen ibareleri tamamla diyor. El hakikatu lleti yenbaghi en ya'rifeha kullu muslimin. Evet, her Müslümanın bilmesi gereken hakikat, ennel İslame a'lene hukukel insani munzu 14 karnen. Evet, her Müslüman neyi bilmesi lazım? İslam, insan haklarını 14 asır öncesinden ilan etti. Ve kema a'lenel İslamu hakkal müsavati a'lene eyden enne ta'lime hakkun lil muvatinine cemi'ihim. Evet, yine İslam neyi ilan etti? Eşitliği, değil mi? İlan ettiği gibi aynı zamanda eğitimin bütün vatandaşların hakkı olduğunu ilan etti. Mehma teqaddemel insanu ve tatavvara fi muhtelifil usur felen yecide hayran mimma a'lenehu'l İslam fi hâze şan. Evet, insan ne kadar gelişirse gelişsin, ne kadar ilerlerse ilerlesin, fi muhtelifil usur, yani asırların değişmesiyle, felen yecide hayran, daha hayırlısını bulamaz. İslam'ın bu alanda, bu konuda ilan ettiğinden daha iyisini, daha hayırlısını bulamaz. Ve hâkezâ necidu enne mâ a'lenethu thevretul feransiyetu leyse cediden alel insan. Dolayısıyla Fransız devriminin ilan ettiğini, insan hakkında ilan ettiği şeyin yeni olmadığını görüyoruz. Çünkü İslam ondan çok önce o hakları ilan etti. Uzkur tefsir, evet neyi zikret diyor? Tefsirel katip, yani yazarın yorumunu zikret ve difa'ahu ve savunmasını an mevdu'i er-rakku fil İslam, İslam'da kölelik hakkındaki savunmasını zikret. Nerede geçiyor? Fıkra, evet fıkra es-sabi'a, yani 7. fıkrada geçiyor. Fi şeklin nukatın muhtasara, yani özet noktalarda zikret diyor. Evet, tefsirül katip ve difa'uhu an mevdu'i er-rakk fil İslam, yani İslam'da kölelik. Hine ca'el İslam kâner rakku zahireten içtimaiyeten.
İslam geldiği zaman kölelik toplumsal bir, yani sosyal bir olguydu. Zahira, olgu demek. Tudiqul İslamu fi sebebihi ve kassarahu ala esral harb. Evet, İslam onun sebebini ne yapmıştır? Daraltmıştır. Yani o köleliğe giden yolları daraltmıştır. Ve kassarahu, onu has kılmıştır, sınırlamıştır. Neyle sınırlamıştır? Savaş esirleriyle sınırlamıştır. Yine et-tahbibu fi itqir rakabe. Yani köle azat etmenin ne yapılması? Sevdirilmesi. El-itku kefaretun li-zunub. Evet, köle azat etmek günahlara kefarettir. Şirav erikka, yani kölelerin kendilerini ne yapması? Azat etmesi için verdikleri para. Min hasileti zekat, zekat gelirinden verilmektedir. Yine mükatebetur rakik ala mal liyahsule bihi ala hürriyetihi. Evet, kölenin işte azat etmek için sözleşme yapması ala malin, bir mal üzere liyahsule bihi ala hürriyetihi. Yani hürriyetini elde etmek için bir para vermek üzere bir sahibiyle anlaşma yapması. Yani bu konuları gözeterek, parçada geçti bu konular, İslam'ın bu konuya bakışını yaz diyor. Ve da unvanen münasiben lil fıkrati thalithe. Üçüncü paragraf için uygun bir başlık yaz. Ne diyebiliriz? Mevkiful İslam min hürriyetil akide. Evet, inanç özgürlüğü açısından İslam'ın durumu. Mellezî defa'al katib ila kitabeti hâzel mekal. Yani bu makaleyi yazarken katip neyi ileri sürdü? Bu defa burada ileri sürmek manasında. El mugalatat elleti yenşuruha'l garbiyyun fil alemi keziben enne i'lâne hukukul insan yerci'u ila thevretil ferensiye. Evet, mugalata yalan demek. Yalan, uydurma ki Batılıların dünyada yalan olarak uydurdukları, uydurup yaydıkları şey nedir o? İnsan hakları Fransız devrimine dönüyor. Yani Fransız devriminde ilan edilmiştir. Oraya gitmek gerekir gibi bunu çürütüyor. Evet, buna karşı bir makale yazmış. Mel iddiaatul kâzibe elleti tenâvelel kâtibir redde aleyha. O yalan iddialar nelerdir? Katibin işte cevap olarak ele aldığı. Evet, o yalan iddialar enne i'lâne hukukul insan yercu ila thevretil ferensiye. İnsan hakları Fransız devrimine bağlı, yani orada başladığı iddiası. Mithak hukukul insan ellezî a'lenetul umemul müttehide. Birleşmiş Milletler'in ilan ettiği İnsan Hakları Sözleşmesi.
Ennel İslame lem yu'lin ilgâ'er rakki dımne hukukul insan. Güya İslam'ın köleliğin kaldırılmasını insan hakları kapsamında işte ilan etmediği iddiası. Yine Rattul Katip alel iddiail ahir fi suali thani ala safha. Evet, katibin cevabı alel iddiail ahir son iddiaya fi suali thani ikinci sorudadır. Ala sayfa yukarıdaki sayfanın ikinci sorusundadır. Beşincisi İza ustucibe ila davetil katib. Evet, katibin iddiasına icabet edildiği zaman ve hususet münasebetun yahtefilu fihel müslimun, Müslümanlar insan hakları ile ilgili bir ne yapsın, bir tören, bir kutlama tahsis ettiklerinde, tahsis edildiğinde bi zikra ilanil İslam li hukukul insan, yani İslam'ın insan haklarını ilan etmesi hatırasına ve talebe minke ve senden biri istedi en tulgiye kelimetin bihadihil münasebe, yani bu konuda bir söz söylemeni istedi. Femâze ente kail, sen ne söylersin? Havale miye kelime, 100 kelimelik bir parça yaz diyor. Evet, yazar parçanın sonunda öyle söylemişti. Ne demişti? İslam'ın insan hakları ile ilgili tutumu için bir gün belirlenmeli, o gün kutlanmalı demişti. Kefaletül İslam li hürriyetil ferdi ve kerametihi. İslam'ın işte garantisi, ferdin hürriyeti ve şerefi için İslam'ın garantisi, yani İslam'ın getirdiği şey. Uzkur erba efkar tahte hadel unvan. Bu başlık altında dört fikir söyle. Ne diyeceğiz? Hürriyetül akide, akide hürriyeti. Hakkul musavat beynen nasi fil insaniye. İnsanlıkta, insanlar arasındaki işte eşitlik hakkı. Et-ta'limu hakkun lil muvatinine cemi'an ve huve fardun minel furuz. Vatandaşların eğitim hakkı ki hepsinin, bu farzlardan bir farzdır. Et-tekaful içtimai ve hakkul insan fi en yaişe fi müstevel layık. Yani sosyal yükümlülük, sorumluluk, toplumsal sorumluluk ve insan hakkı işte kendisine layık bir seviyede yaşaması hakkında insanların hakkı, hakkı hukuku.
Uktub fi vahid minel mevdu'aynil atiyeyn. Evet, şu gelen iki konuda bir konu yaz, bir mevzu yaz. Havale miye ve hamsin kelime diyor. Fi tarihil müslimine, Müslümanların tarihinde kasasun kethiratun, çokça hikaye vardır. Lil erikka hasalu ala hürriyetihim. Yani o kölelerin işte hürriyetlerini kazanması hakkında. Ve nalu mekaneten uzma ve büyük işte konuma erişmeleri bir sebebi takvahum, takvaları sebebiyle ve amelihim el salih, salih amelleri sebebiyle li hizmetil cemaatil insaniye, insan toplumuna hizmetleri için. Uktub kıssadan, evet, bu bir hikaye, kıssa yaz diyor. Vahid minhum, onlardan biri hakkında. Ve yine rağme elani munazzimetil ümemil müttehide, Birleşmiş Milletler Kuruluşu'nun ilan etmesine rağmen li mithaqi hukukul insan, insan hakları sözleşmesini, illa enne eczaen adideten fil alem, dünyada birçok kısım var. Zalet tuani aksa elvani zulmü vel ızdihad. Yani çeşit çeşit zulümler, sıkıntılar işlemeye devam eden nice kısımlar, örgütler var. Uktub hitaben lil eminil am lil ümemil müttehide. Evet, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine bir mektup yaz. Tunaşiduhu fihi davetet damiril alemi lil kadday ala hadihi zahireti, evet, gayril insaniye. İnsani olmayan bu olguya, bu gerçeğe karşı bir şeyler yapmaları için vicdanları harekete geçirecek bir mektup yaz diyor bu konuda. Peki burada kalıyoruz. Gelecek bölümde alıştırmalara inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.